Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyorum. Yani shorts atıyorum. Bir de video atmak istedim arkadaşlar. Yeni bir diziye başlıyorum. Yani dizi gibi bir şey olacak. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi macerası. Şimdi ilk maçımızla başlıyoruz. Galatasaray'la Copenhag ilk maçımız. O zaman başlayalım. Grup aşamasındayız. Çıkamadık daha. Yeni ilk maç birinci hafta. Bakalım kaç kaç sonuç bitecek. Sonda göreceğiz. Ha- hakemin spikerliği ben ve kimse. Sadece ben yönlendiriyorum. Bu, bu maçın hakemi ve spikeri ben olacağım. Yalnız hakemi değil. Tam hakemi değil de spikeri ben olacağım arkadaşlar. Evet. Bu Copenhagen ve bu da Galatasaray'ın kadrosu dört iki üç bir geniş başlıyor ve maç başlıyor. İlk maça Larsson yani Kopenhag başlıyor. Larsson aldı pas Larsson'dan. Kerem Demirbay ama hakem faulü tespit ediyor. Larsson kullanıyor. Pasla kullanmayı tercih etti. Şimdi sıra e, Kerem Aktürkoğlu aldı. Icardi. Icardi'den pas Mertens. Mertens kaptırmadı Zaha'ya. Zaha şık çalım sıyrıldı Zaha. Araya açtı Icardi. Icardi! Kaleci Grabara. Mükemmel pozisyon yakaladık ama kaleci Grabara. Şimdi kullanıyor. Kullanıyor. Orada Falk alıyor. Larsson. El Yunusi. Larsson tekrar kaydı Nelson. Mertens. Mertens. Mertens! Grabara! Çok iyi geldik. Gol geleceğin çağrısı bu. Attı. Mertens'e. Mertens gelişine. Az kalsın giriyordu. Evet, şimdi Grabara kullanıyor kare vuruşunu. Meling. Larsson. Larsson'u Nelson'u karıştırmayın arkadaşlar. Ve faul. Ve faul kullanıldı. Grabara. Tekrar korner. Nelson attı ama uzak. Zaha. Şimdi Kerem Demirbay. Mertens. Mertens önü boş. Mertens gol! Geris Mertens. Yerde sürünüyor. Araba oluyor. Bisiklet sürüyor. Mükemmel bir gol izletiyor bize Mertens. İlk önce Zaha'ya, sonra Kerem Demirbay'a. Verdi sonra önünü boşalttı. Dimdik durdu, vurdu sağ üst köşeye.
bir sıfır Sami yendi, öne geçiyoruz. Larsson, Kerem Demirbay, Torreira. Icardi aldı. Zaha'ya, Zaha tutamadı. Boey, Icardi. İleri oynadı Kerem'e. Kerem. Kerem! Grabara. Dikiyor Grabara. Orada Torreira. Nelson Icardi. Kerem. Şimdi ön boş. Verdi Kerem'e tekrar. Kerem. Grabara. Maçın hiç şut gelmedi bizim kaleye. Kalemize hiç şut bile gelmedi. Kale bulan şut bile yok. Ama şimdi olabilir. Folk. Diego Gonçalves. Tekrar aldı Mertens. Angelino. Tekrar Mertens'e Torreira. Torreira! Atamadı ve ilk yarı sonucu Kopenhag sıfır, Galatasaray bir sıfır önde. Yeni bir on beş dakikalık devre arasından sonra maç başladı. Başarılar Galatasaray. Nelson bir sıfır üstünlükle devam ediyoruz. Mertens. Icardi aldı. Icardi'nin boş. Icardi! Mauro Icardi! Yine kırdı. Yine yine. Rekorlar kitabına sığmaz yazsak. İlk önce Mertens, sonra Icardi'ye. Sağ ayak aşıtma. Sol üst köşeye doğru mükemmel bir gol izletiyor bize. iki sıfır öne geçiyoruz elli ikinci dakikada. Mauro Icardi. Şimdi Larsson. Aldı Mertens. Mertens faul beklentisi var ve faul. Torreira kullanacak. Torreira. Pas da gerçekleşti Icardi. Icardi. Sağ sol yapıyor Icardi. Mertens'e pas. Mertens. Geriz Mertens. Mertens, Mertens. Yine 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 üç oldu, bitmiyor. üç oldu, üç. Bitmiyor goller arda arda. Mertens, Icardi, Mertens. Tekrar bu sefer Kerem Demirbay'dan sol ayak çok güzel bir gol izletiyor tekrar tekrar ve tekrar Mertens.
Şampiyonlar Ligi'nde nasıl bir şeyler oluyor? Aynısını Süper Lig'de de yapıyoruz. Icardi aldı şimdi. Bir hata. Icardi, Icardi, Icardi. Mauro Icardi. Verdi Mertens'e. Mertens. Tekrar Icardi. Icardi! Dibinden vurmak istedi ama olmadı. Şimdi tekrar Demirbay. Kerem Demirbay ortaya açtı ama yetişemedi Icardi. Grabara. Attı ileriye. Torreira. Geldi Kerem Demirbay'a. Sonra Icardi. İlerliyor. Mertens. Mertens. Geriz. Mertens. Herkesin gözü kalede kaldı ama o kale gol değildi. Pardon, o gol değildi. <laughs> Yanlış söyledim. Lerager. Geldi Falk'a. Falk. Falk Larsson'a. Larsson. Larsson Falk. Maçın hakeminden faul beklentisi var, avantajı bırakıyor Falk. Alamadı, aldık. Tekrar. Falk Torreira. Mertens aldı. Bakan bu. Zaha. Tekrar Bakan bu'ya. Bakan bu. Bakan bu. Bakan bu. dört oldu, doksan artı iki. dört. dört sıfır yeniyoruz Kopenhag'ı. Nasıl bir derbi izletiyorlar bunlar bize. Şampiyonlar Ligi'nde olsa bile Galatasaray tekrar çıktı bakan bu. Buradayım dedi, buradayım. Maç bitmedi diyor ve bize mükemmel gol izletiyor. Larsson, Angelino ve maç bitiyor. Tarihi zafer. dört sıfır Galatasaray Kopenhag'ı maç sonunda yeniyor. İstatistikler hemen hazırlanıyor hakem yardımcı hakemi. on üç şut çekmişiz. onu kalede. Kopenhag hiç şut çekememiş. Topa sahip olma yüzde altmış bir Galatasaray, yüzde otuz dokuz Kopenhag. Pas isabetli, yani isabetli pas yüzde doksan biz, yüzde seksen beş Kopenhag. Faul sıfır biz, e, Kopenhag bir. Offside'lar hiç yok ve bu maçın sonucu burada. Devamı için like atın.